Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle güzel bir şey yapacağız. Herkesin kasalarını gizlice patlatmaya düşünüyorum. Evlere girip kasalarını patlatacağım. Şimdi arkadaşlar o çok güzel. Hangisini patlatacağım? Önce bunu patlatacağım. Arkadaşlar deneme bir. Evet. Girdim. Eyvah. Ay eyvah eyvah. Ya çık. Çıksana. He, tamam çıktı. Kasanın nerede olduğunu zaten biliyorum ki. Buradaymış. Evet. <gasps> Kasaları patlat patlat. Kasaları patlat. Oh. Ayşe şunu bir yok alayım. Yok et. Oyun takıldı. <gasps> Hayır, banladı. Banladı. Bu cevap. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biri beni bantladı. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Başka bir eve gideceğiz. Aha buna mı? He, buna gideceğiz. Benim arkadaşım. Evet bakalım senin evine gireceğiz maalesef. Şimdi bunun kasasını patlatalım. Biri beni banladı maalesef ama ben şey alayım. Oh yok ki. O yokmuş. Neyse. Ben şöyle bir dakika şuraya çıkayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Şimdi arkadaşlar bunu da, bu parasını da çaldık. Ben şimdi bir eve daha ışınlayacağım ki. Evet bunu ışınlayacağım. Kapatamaz ki. Kapatamaz ki. <laughs> Anneciğim bunlar beni banlar anca.
Evet arkadaşlar. Şu an benim kız beni gördü. Aniden beni bantlayabilir. Geliyor mu? Bakalım. Ay. Arkadaşlar şuna koyayım. Koyamıyorum. Ha, koydum. Evet, kasayı daha bir daha patlattık. Şimdi eve gidiyoruz. Kızın üstüne bir şey koyacağım bak şimdi. Kız beni bantlamasın. Aha. Kaç. Kaç neyse. Arkadaşlar bu beni bantlamıştı. Dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Şimdi. Ah. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bu eve gireceğiz. Bundaki evde. Çok komik. Ay ben ne yapıyorum ya? Ha, tamam. Giremiyorum. Ev açıkmış. Arkadaşlar. Hayır. Hayır, banlama beni, banlama, banlama. Banlama şu an. Banlama beni. Banlayacak Allah. Allah'ım yardım et. Yardım et. Kaç kaç. Banlayacaktı ya. Arkadaşlar şimdi bir daha gireceğiz. Bak. Ben onun bahçesinden gireceğim. Şimdi görürsün sen. Bahçesinden gireyim de görsen. Şuradan bir gireyim. Görmez, görmezdim. Gördü ya. Görmesene be. Kapat gözlerini. Bak bakıyor arkadaşı. Arkadaşı bakıyor. Bak bunu ben bunun var buradan gireyim. Burada olmaz. Böyle olmuyor. Evet, bunlar da atıyor. Şöyle bir yere girelim. Hayır. Düştüm o. Bantlayacak zannetmiştim. Arkadaşlar şimdi bir daha giriyoruz. Bantlayacak mı diye. Ay ben premium'u basıyorum. Arkadaşlar şimdi bir daha gireceğiz. Bak kız orada bekliyor ki bir bantlaması için ya. Bantlayacak kıza bak. Her şeye bak. Kız git bakayım başımdan. Senin ya bu evi bak. Bu evinde. Bak giremiyorum ya. Girmeye çalışıyorum da olmuyor. He, giremiyorum. Giremiyorum. Evet girdim arkadaşlar. Çık çık.
<laughs> Ay, evi yok. Evi çıkarttım. Gidelim ya başka eve. Evet, buraya gireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu eve gireceğiz. Allah. Evet arkadaşlar, senin evini bantlayacağız. Üzgünüm, beni bantlamaman için. Bantlayamazsın ki. Bantlayamazsın. Bantlamasın ne ya? Neyse arkadaşlar, buradaymış ya. Zaten bilmiyordum. Unuttum ya. Arkadaşlar paralarını al al al. Bakayım ben buradan çıkacağım arkadaşlar. Zaten şu an kendinden biri geçmiş. Beni görmüyor. Arkadaşlar şimdi buradan başka bir eve gidiyoruz, işinleneceğiz. Bu eve girmedik. Dur arkadaşlar, kaç ev var? Mesela bu değil daha, bunu ev almamış. Buna giremedik. Bu daha iyi bence. Herkes var şu an. Korona mı? Böyle isim mi olur Allah aşkına ya? Vallahi böyle olmaz. Arkadaşlar evi patlamak istemiyorum. Evi ay burada mısın? Bak bir gidemedin Allah aşkına be. Senin bahçenden gireceğim, daha iyi olmaz mı? Arkadaşlar şimdi bunun bahçesine gireceğim. Bunun bahçesinden öbür bahçeye gireceğim. <gasps> Bir dakika arkadaşlar, <laughs> olmadı. Olmadı. Kaldım burada. Kaldım burada. Kaldım burada. Ha. Olmadı. Arkadaşlar bunun bahçesine girdim işte. Arkadaşlar şimdi beni görmeden arkasından beni görmedi. Bla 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 beni göremez ki. İşte çok güzel. Şimdi arkadaşlar görmüyor. Tam bir salak görmüyor ki. Ya özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Küfür etmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, kızın evinden parayı çaldık. Şimdi nasıl kaçacağımızı onu bir oyalayalım yani, dalga bir bakalım bizi bantlayacak mı? Şöyle bir zıplayalım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şunu kaçacak artık arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sonumuza konuşalım. Arkadaşlar şimdi sonuna geldik. Lütfen like atmayı, abone olmayı, lütfen like atmayı, abone olmayı. Ay karıştırdım bir dakika. Arkadaşlar bir dakika karıştırdım. Lütfen abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım. Hoşça kalın.